Hoş geldiniz arkadaşlar. Reis koltuğundan kalktı. Farkasını aldı. Mavi gözlü, yakışıklı Farkas. <laughs> Ve yola devam edecek. Şimdi bugünkü görevlerimizi söylüyorum size. Bakın J'ye bastığımda olay ya şu ekranı görebilmek. Ya buralara gelmek kolay olmadı. <laughs> Sadece Alduin'un düşüşü falan var hani baktığınızda. Beyaz taşlarını zaten her yerden topluyorum yavaş yavaş. Çeşitli görevlerde Anthor Dağı'ndaki kudret sözcüğünü bulacağım. Burada bir ejderha savaşım olacak muhtemelen. Ve Dibella Tapınağı'ndaki heykele gideceğim. Şimdi bu iki görev yapalım bu videoda. Yani bu arada şu kurban hançerini falan satmayı düşünüyorum. Molakbal gürzü de hani çok havalı duruyor ama hiç benlik değil. Ben çifte silah sevmiyorum biliyorsunuz. Şu çizmelerimi de bilekliklerimi de bir güzel tasımlayalım önce. Hazır mısınız arkadaşlar? Anthor Dağı'ndayız. Ay! Ellerimden korkuyorum ha. <clears throat> Bir şey var burada. Eskiden bunları öldürmek daha zordu ya. Bu şimdi böyle karardı ya benim zehrimden mi acaba? Herhalde. Koş abla. <laughs> Hadi gidelim. Anthor Dağı'ndaki kudret sözcüğünü bulmaya gidelim. Ay bu ne kız? Bir önemli bir şeyse keşfedelim aşkı. Aa. Aa. Oblivion kapıları. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Bazen ben bunları alıp böyle okuyorum. Ay! Allah belanı. Aa! Ay. Ben... Ay! Bunları kim canlandırdı? Ben değil. Allah Allah. Allah Allah. Hepsinde Oblivion kapıları kitabı var. Bunlar arkadaşlar bir önceki oyunlarda şey miydi yani Oblivion'dan mı gelmiş gitmişler? Ben anlamıyorum pek onları. Sadece fikir yürütmeye çalışıyorum. Yani gelin şöyle gitmeye çalışalım bakalım. Aşko. İfrit'im oralarda mı? Ay burada bizi nasıl bir şey bekliyor acaba ya? Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Sanırım doğru yerdeyiz. Belalı'yı aldım. İksirde kendime birazcık şey yapacağım. Zehir süreyim hadi. Ama hiç zannetmiyorum.
Kadim ejderha. Bunlar kolay oluyordu galiba. Buradan gider mi benim nefesim onlara? Şunun konabileceği bir yere gitmem gerekiyor. Ay ilerleyeyim. Aa! Excuse me, bir dakika. Aa. Ay keşfettik. F5 abla. Ah ben yine kalkan almadım yanıma ya. Olmuyor böyle. Ya sen de oraya değil aşkım, bana gel. Gel. Aa, bana bakıyor, bana bakıyor. Ay. Ay böyle olmayacak. Senin konman lazım. Şuraya konuver ya. Aa! Gelişe bak, Allah iyiliğini versin senin. Ya bundan çıkınca uğraşsak. Aa. Vallahi Alev İfrit'i öldür. Al işte, ben biliyorum. Alev İfrit'i öldürüyor. Benim de nefesim oraya yetmez. Farkas da gelemedi neredeyse. Konamıyor da. Ha, bekle, kondu kondu. Hemen yanına gitmem lazım. Bismillahirrahmanirrahim.
I'll tear you to pieces.
Ay ay ay. İyi ki alev ifriti var ya. Okey. Ay.
Sağ ol aşko. Bunun alev ifritinin alevden etkilenmemesi <laughs> efsane oluyor ejderha savaşlarına. Ya artık ben ne çağırabileceğim diyorsunuz ya bana. İleride çağıracağın şeyler var ya falan. Çok merak ediyorum. <laughs> Orkoko. Abone zırh ama bir tane daha mı? Alalım da şeye veririz bizim çocuğa. Gel aşkım hadi. F5. İçeride de inşallah böyle. Ha içeride diyor. Burası zaten şeymiş ya. Ben de bir yere gireceğiz zannediyordum buradan. Neden dondurma? Zaten dondurduğum bir şey vardı. Allah, bana bunu şey söylemişti. O gittiğim dedeler vardı ya, öyle tepede duruyorlardı. Burası içinde temizlendi diyor arkadaşlar. Next göreve geçiyoruz hemen hemen. Düello tapınağındaki heykeli çalacağız. Dilenci de bize yarı parasını verecek. Yani ne kadar mantıklı bilmiyorum ama bu görevi yapmamızı istedi. Biz de tamam dedik. Vadikent'te iki katını veriyorlarmış. Belki de Vadikent'e gideriz. Ne kadar aç gözlü bir pislik oldum ben. <laughs> Ejder kemiklerini bu arada biriktiriyorum. Söylediğiniz gibi. Sizi gerçekten dinleyerek oynamayı seviyorum arkadaşlar. Mesela bir arkadaş bir görev başlangıcı söylemiş bana. Gördüm onu da. Şu yan görevlerimi bitirdikten sonra yapacağım onu da, merak etmeyin. Her şeyi okuyorum ve takip ediyorum. Teşekkür ederim. Hazırsanız şu tapınağa gireceğiz. Vallahi sinsice bir şeyler diyordu. Sessiz olma, giremezsin. Hatırlıyorum, ben bu görevi yapmak istemiştim. Galiba yukarıda.
Useless. I'd be a lot warmer and a lot happier with a belly full of meat.
Ay buraya nasıl çıkılıyor? Allah kahretmesin, bu ne? Bulamıyorum ya. Ay of, vallahi bıktım ha. Geçilmiyor, çıkılmıyor. Zor bir yer. Hı. Hi.
The sisters are communing with Dibella. They can't be disturbed.
Okay.
You'll have to come back another time.
Yo, gidiyorum. Ay. Enektar lazım.
I'm sorry, the Temple of Dibella is closed. You... Hmm? A heathen. Dibella is... The temple offers her blessings to pilgrims.
Ay hemen kafir olduk.
And instruct... Well, you are lovely to look at. The sisters are You'll have to come back another time.
Şimdi ben buraya ne kadar böyle beklersem bekleyeyim arkadaşlar açılmıyor burası. Bu abla hep burada. Sena abla hep burada oluyor. Mesela burada F5 yapıyorum. Tamam, bekleyeceğim şimdi. 2 saat diyelim. Bekliyorum. Bak abla. Bak şimdi. Görüyor musun? Abla yine orada. Neyse biz deneyelim. Evet.
Dibella, guide us.
Vallahi geçti gel. Farkas gel. Gel gel gel.
Dibella, guide us.
Gel. Gel Farkas. Ay görme beni aman. Buraya kadar başarıyla geldik. Bakalım gidebileceğiz mi? Ay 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 görmesin bizi.
Lead us to your Sibyl.
Gitmiyorlar ki buradan da. Geçsek şuradan. Aman.
Dibella, guide us.
Şuradan inelim. Gel sessiz gel. Ay heyecanlandım. <laughs> Gel.
Lead us to your Sibyl.
Nasıl çıkacağız aşkım biz buradan? Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Benim de zehre bakın. Ay havadan ölüyorum ya. Aşkım gir gir çabuk çabuk çabuk. Gel. Kalırsın orada Farkas. Gel. Hı? He, hatırladım bunu. <laughs> Heykeli çaldık de gene heykeli geri götüreceğiz. Şimdi bunlar bizi tabii bulur ya. Yakalarlar kesin bizi. <laughs> Hiçbir şey dememesi. Niye böyle bir şey oldu anlamadım neyse. Şimdi ben sessiz sessiz gideceğim arkadaşlar. Sıkılmayın diye birazcık hızlandırabilirim, kesebilirim burayı. Ay Farkas yapma. <clears throat> Yapacak zaman mı şimdi? Çabuk gel. Eğer yakalanırsan benimle konuşuyor. İşte ne yaptığını zannediyorsun falan diyor kadın. Bu arada onu da denedim. Ama ileriye gitmedim yani. Kadın böyle ondan sonra herhalde ya heykeli ver ya da parayı öde tarzı bir şey söyleyecektir tahminim.
The sisters are communing with Dibella. They can't be disturbed. You'll have to come back. The sisters are communing with Dibella. They can't be disturbed. You'll have to come back another time.
Hadi gidelim. Hallettik burayı. Güzeldi. Bizim adamı bulalım şimdi. Buraların yolları biraz değişik ya. Burada yaşanmaz arkadaşlar bence. Bilmiyorum ne diyorsunuz. Güzel Markarth ama ben oyunu böyle mesela şeyde öğrendim. Ejder Konak'ta falan, tamam mı? Akçay'da. Akçay'ın yeri her zaman farklı benim için. Ama şeyi çok sevmiştim ya. Bir yeri çok sevdim ben. Kar seviyorum bu arada. Ben çok karcıyımdır. Kar sevdiğim için
You don't want to be here. No one
birazcık saati ilerletelim. Kar sevdiğim için Miğfer Yeli falan güzel. Benim o büyücü olduğum yer çok bence şey mesela.
to.
Orayı çok sevmiyorum. Çok boş. İnsan falan yok.
You don't want to be here. No one wants to.
Şimdi bizim adamı bulmaya çalışalım. Ve geldik. Aa, tabii. Ne haber?
Alms. I said alms, you backbiter.
The finest jewelry in all of
Give a crip. What is there to
Sorum ne
Markarth.
know?
olabilir ki? Dur bakalım.
It's in the temple. You bring it out. You bring it to me, I pay you. Now get moving. Give it to me quickly, before they see us together. You've riled up the priestesses, and the guards don't take kindly to that.
Kızarım mı? Beni görmediler bile be.
Here's your share.
Redguard
Ne
Nicely done.
craftsmanship in every piece.
kadar verecektir bakayım. 150 bin. Hay Allah'ım ya yani.
Let's see what adornments I might have available.
Gerçekten şunu yapacak değmezmiş yani. Allah bunlar da hiçbir şey almıyorlar ya. Satmayacağım şeyler bunlar benim. Uf. Neyse tamam arkadaşlar. Güzel görevler yaptık yine. Ay, baksanıza. Yani yedek görevlerde bile çok az şey kaldı. Ben bunları böyle onlarla konuşa konuşa hani yanlardan yapayım diye size böyle çekmiyorum bunların videosunu yani. İşte ateş tuzuymuş, kusursuz safirmiş falan. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videonun konusunu şu anda ekranda tutuyorum. Bekleyin bence. Ben de heyecanla bekliyorum. Artık Astrid'in öldüğünü duyurma vakti geldi. Bay bay.